Anam nereye?
Ay tansiyonu coştu yine. Kavga dövüş yatırdım. Hadi sen biraz uyu.
Kızım sen nereye gidiyorsun?
E, hastaneye nereye olacak?
Asiye etme. La yangaz yatağı orada ne yapacaksın gidip?
Ha, olmaz. Gözümle göreceğim. Sabah zor ettim zaten.
Asiye, la etme diyorum sana ya. Hastane mikrop dolu, sen yüklü kadınsın, aklım sende kalacak ya.
Mustafa, gitmezsem de benim aklım yangazımda kalacak he.
Merhaba yenge.
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk. Merhaba abi.
Hayırdır Ali?
Sen çıkıyor muydun yenge?
He. Hastaneye gidiyorum. Gideyim de yangazıma bakayım. Sen Mustafa'yı tut da peşimden gelmesin.
Tamam.
Ne inat hatun ya. Ya gerek yok, çocuk uyuyor, bırak diyorum. Tutturdu illa gideceğim diye.
Mustafa abi.
Ali, oğlum Fatih'i vuran yakalanmış ha.
Aha.
Ha, gel bakayım böyle, gel içeride anlat. Sen sen misin ha? Yengem bırakmıştır sen.
Abi sen Tahir'le en son ne zaman konuştun?
Hayırdır?
İnşallah ben yanılıyorumdur. İnşallah şarjı falan bitmiştir.
Oğlum sen ne geveliyorsun ağzının içine, de bakayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ali, ne geveliyorsun ağzının içine diyorum, desene la.
Abi senin tekne rıhtımda yok.
E?
Tahir'in arabasını gördüm orada. Dedim ki bu yani delirdi yine, atladı gitti. Dün akşam fırtınada beş tekne alabora olmuş.
Tahir'ime bir şey mi oldu?
Yok Saniye anneciğim, ee, ben telefonu cevap vermeyince merak ettim. Onu soruyordum zaten.
Efendim Asiye abla.
Nefes neredesin?
Ee, eve geldim. Oradan da hastaneye geçeceğim.
Heh, tamam ben de hastaneye gidiyorum. Orada buluşuruz.
Tamam abla. Görüşürüz. Kimse yok mu?
Korkma. Vurmayacağım seni. Al, al, al git, git, git vur Murad'ı. Hastanede. Yok kaldı. Onu da vur, kurtul. İstediğin bu değil mi?
Ne diyorsunuz siz Saniye Hanım?
Ne dizlerimde derman kaldı koşup gitmeye. Ne takatim var bağırmaya. Öyle bekliyorum. Bugün hangi evladımın kara haberini alırım diye. Tahir'im, Tahir'im kaybolmuş fırtınada. Suçlusu kim?